Sevgili dostlarım, rüyada abla görmek veya kız kardeşini görmek, bacısını görmek, abla, kız kardeş veya bacı dediğimiz rüyada kız kardeşi görmek neye işarettir, neye delalettir? Bununla alakalı inşallah tabirleri paylaşacağız. Yakın zamanda diyor alınacak sevindirici ve müjdeli bir habere yorulur. Rüyada abla görmek yakın zamanda alacak böyle mutlu olacağınız, sevineceğiniz, Allah Allah diyor ya, zil takıp oyna. <laughs> Öyle güzel bir habere yorulur inşallah. Ayrıca aileniz hakkında sevindirici haberler alacağınıza işarettir. Sevgili dostlarım, kıymetli kardeşlerim, güzel insanlar. Deniliyor ki ablasını rüyasında gören hayırlı bir yuva kurar. Bekarsa veya evli ise yuvası inşallah hayırlı olacaktır. Eşiyle, hanımıyla veya beyiyle bir takım problemler yaşıyorsa da korkmasın. Allah'ın izniyle Allah'a dayansın. Allah'a itimat etsin, Allah'a sığınsın diyor. Hayırlı olacak yuvası Allah'ın izniyle, işaret çünkü kardeşlerim. Alimler tabir kaynaklarında yazmışlar, söylemişler ya. Rüyayı gören eğer diyor bekarsa inşallah hayırlı bir insanla evlenebileceği manasına gelir. Rüyada kardeşlerim abla görmek yaptığınız işlerde veyahut yapacağınız işlerde karşılaşacağınız zorluklara karşı böyle itibarlı, sağlam birisi tarafından gözetlenip kollanacağınız olarak tabir edilir. Sizi gözetleyecek, kollayacak birilerinin olduğuna işarettir. Çünkü abla nedir? Her zaman gözetip kollayan kardeştir, değil mi? Tabir de buna paralel bir yorumdur kardeşlerim burada. Kişinin rüyasında ablasını görmesi müjdeli haber, efendim sevinç, ferah ve mutluluğa işarettir, delalettir. Bazı tabirciler rüyada abla görmeyi böyle şefkat ve sevgiyle yorumlamışlardır kardeşlerim. Rüyasında diyor kendi ablasını gören yakın zamanda müjdeli bir haber alacaktır. Müjdemi isterim diyecek birisi İnşallah. Allah'ım hayırlı haberler nasip etsin ya. Haber bekleyenler, bir beklenti içinde olanlar, bir umduğu olanlar. Allah'ım umduklarımıza nail eylesin bizi. Korktuklarımızdan emin eylesin inşallah. Bu rüyada ablasını görmesi bir insanın eğer hastaysa iyileşeceğine, bekarsa evleneceğine işarettir. Ablanızı veya Ablam mesela normalde ablası yok bir insanın. Kız kardeşi de yok. Tek erkek veya iki erkek veya üç erkek. Yani hiç kız kardeşi, ablası, bacısı yok. Ama bu vatandaş rüyasında ablasının olduğunu gördü. Ha, peki bu ne demek? Kardeşlerim, bu da bütün işlerinizde, iş yaşantınızda efendim koruma göreceğinize, uzun ve sağlıklı bir ömür yaşayacağınıza inşallahü teala, bu da ona işarettir. Bir başka tabirde şunu görmüştüm. O da diyor ki ablasından büyük fayda göreceğine veya kız kardeşinden büyük fayda göreceğine, iyi bir haber alacağına delalet eder. Rüyayı görenin ablası yoksa böyle ablası gibi gördüğü birinden aynı şekilde menfaat bulacağı manasına gelir. Ondan bir fayda bulacak. Yani onun öngörüsüyle olur, fikriyle olur, desteğiyle olur, yardımıyla olur, duasıyla olur. Böyle bir fayda göreceğiniz anlamına gelir kardeşlerim. Rüyada <coughs> abla olduğunu gören, rüyada birisinin ablası olmuşsun. Sana abla abla diye böyle seslenen kardeşlerin falan var. O da bekarsa yakında kısmetinin açılacağına, iyi bir evlilik yapacağına işarettir. Eğer diyor rüyayı gören kişi evli bir bayansa, rüyasında abla görmek, abla olduğunu görmek evli bir bayan için inşallah bir kız çocuğu doğuracağına tabir edilir. Eğer bir erkek rüyasında kendisini birinin ablası olarak gördü. Allah Allah, olur mu? Olur ya, rüya bu. <coughs> Kaynaklarda bununla alakalı yorum var kardeşlerim. Ama tabiri de çok hoş, güzel. Tabirinde denilir ki beklemediği bir yerden eline böyle para veya mal geçeceğine işarettir. Ayrıca çok hayırlı, müjdeli böyle bir haber alacağına da işarettir. Rüyada abla görmek tabii çok iyidir. Rüyasında ablasını böyle sarılıp kucaklaştığını, ablasını öptüğünü görmek, o da aile içinde sevildiği biri olarak tabir edilir. Rüyada ablasının yanaklarından öptüğünü görmesi mutlu ve güzel bir geleceğe çıkar.
Rüyada ablanın seni öptüğünü gördüysen o da kendisinin ev halkına bağlılığına işaret eder. Çok güzel rüyalar, çok güzel tabirlerdir kardeşlerim. Rüyada ablasının elini öpen kişi de kazanç ve zenginliğe kavuşacağına işarettir. Böyle rüya gördüyseniz hadi bakalım, hadi bakalım. <laughs> İnşallah. Rüyasında ablasını öpen kişinin şansı, bahtı, talihi, kısmeti açık olur derler. Rüyasında ablasına şöyle sıkı sıkı sarıldığını, şöyle ablasıyla bir kucaklaştığını görmek, o da bütün işlerinizde, efendim iş hayatınızda, yaşantınızda başarıyı ifade eder. Girişimlerinizde destek göreceğinize ve bu desteğin uzun ömürlü olacağına tabir edilir kardeşlerim. Rüyada kız kardeş ya da abla görmek müjdeli ve sevinçli bir habere, ferah ve sürura yorumlanır. Çünkü kardeşler, ablalar, efendim abla ya da abi bir araya gelince ne olur? Sevinçleri artar. Rüyasında ablasıyla telefonda konuştuğunu görmek, o da iyi ve güzel haberlere işarettir hocam. Alacağınız bir haberle sevineceğinizin işaretidir. Ayrıca ablayla telefonda konuşmak hayır ve saadete, akıbetin yani sonunun inşallah güzelliğine işarettir. Rüyada abla görmek kadın için evlat, erkek için kısmet manasına gelir. Kısmet kapıları açılıyor, hey hey dersin. <laughs> Rüyada. Allah Allah. Allah'ım hayırlara çıkarsın kardeşlerim ya. Allah'ım gördüğümüz rüyalar hakkımızda hayırlıysa inşallah hayırlara çıkarsın. Hayırlı değilse de Allah'ım hayırlara çevirsin inşallah. Siz de gördüğünüz rüyaları inşallah bize yazın, onları da yorumlayalım sevgili kardeşlerim. Allah'ım hayırlar versin. Allah'ım hayırlı insanlarla karşılaştırsın sizi. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.